Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda set oynuyoruz. İlk eklenti lokomotif çıktı. Gördüğünüz gibi şöyle gösterdim. Hatta Yusuf'a gezelim kanka. İyisin.
Uf.
Şu kapan mapan atmadan ne alaka lan?
A
Allah'tan sağa doğru uçtu.
Oy!
İyisin. Ne vuruyorsun lan? Alev mi var?
Evet.
He.
<chuckles>
Vur vur vur, bunu kestik. TP'ye girme ya.
Oy!
Oo, ne vurdu ya?
Harbi fena vuruyor. Flash var mı?
Ah be.
Ah be, kaçtı.
Kanka biraz sıçtık gibi. Şako biraz sıkıntı yaratacak bana. Arkadan vurmayı hiç öyle bir... Abi.
Oy!
Flash'ına tüküreyim. Kesebilirsin bu arada Q'un gelirse. Alev var ya.
Evet.
İnanıyorum. Oy bir can. Hadi lan. Adamsın. Ah lan.
Ah be!
Enti ya. Enti enti enti.
Cana bak.
Şakaya bak, şaşırdı.
What the fuck diyor. <chuckles> Alıyordu turu. <chuckles>
Oğlum ya lokomotif alınca hep böyle ilk tur lük alamıyorum ya. Çok üzücü.
Sıkıntı yok abi, ben yük aldıracağım sana.
Hadi bakayım.
Late'de de sen beni taşıyacaksın.
Hadi bakayım, let's go. Hocam var mıyız bu alemde?
Aha.
Ne diyorsun?
Varız hocam.
Les yine diyor Fiddle. <laughs> Bakayım şöyle saldırı gücüne güç kat dağ ruhu. Alırız ya bunları. Sen biraz dürt, ben öyle gireyim.
Olur.
İyisin. Oha bu ne oğlum? <laughs> Adam öldü kanka. Ben alayım şuradan. Vursun da biraz.
Bir tane daha vurdum bu arada Ambessa'ya.
Tamam. Ambessa'yı bayılsak Swain'i vururuz.
Ne oldu lan? Laglı laglı gidiyor.
Dur şimdi skillini kullanmışken hazır köyü. Vurayım biraz. Hop. Lan nasıl ya? Öyle abi. Tamam, teşekkür ediyorum. Bunu da biraz dürtelim. Bana vuruyor lan. Can çıkacak. Ping mi var? Neden?
Anlamadım da Q çok laglı laglı gidiyor.
Aldım bütün canı. Çek lan beni Swain. Tamam, aldım canı. Sorun şu ki şu an şeyim yok. Ah lan. Vurup var mı Q?
Bekliyorum.
Ah be inti. Ambessa kalkan alacak. Tamam, vurdum. WMA 5. Kalkan verebiliyor musun? Enti.
Gelmedi.
Can menzilin yeter mi? Şunu alabilirsin. Olur, aldın aldın aldın, hadi oğlum. Hadi. O ne la? Adam ölmüyor la.
Şu an bende niye ping var abi?
Bilmiyorum ki ne var sıkıntı. Rolleme hakkım var da entropi alayım.
Entropi güzel olabilir aslında.
Aynen entropiyi aldım.
Aynen.
YouTube'a sadece örs içeriği çekiyor. Oğlum sadece örs değil lan, sadece arena. Bu adam biri evet. <laughs> Yayında selam verse bir de buradan Fiddle'cım zaten verdim de yayın değil kardeşim.
Kanka şunu şuna bir şöyle bir vursak. Allah. Okey. Oy, havada yedi. Güzel. W'yu. Ha, bunu öldürsek. Şöyle bir pazar edelim onu da cana gitti. Okey, ben de şunu alayım. Ne? Abi iğrençsin ya. Al kardeşim. Nerede o? Sett gel la buraya. Kanka bak şimdi şunu alıp diğer setin kafaya bir... Bam. Okey, Sett W attı. Sett adamsın oğlum. Görüşürüz. Can falan çıktı mı yukarıda? Nunu'yu nasıl keseceğiz lan? Okey. Ne yapıyor la bu? Yuumi'si olmasa. Kardeşim. Nasıl ölmedi lan o? Ölmez mi Nunu? Setten ziyade Nunu'yu kesmeye çalışıyorum derken is. Nice kanka, VP.
Abi bu ping çok sıkıntı ya. Q böyle takıla takıla gidiyor, vuramıyorum.
Bunu çözemedim ya. Adam da kaslıymış hadi.
<chuckles>
<laughs> Ulan şaka. Atla kanka. Aa, Yorick'in ulti biraz sıkıntı da sen dürtersin biraz ya. Of, o ne güzel vuruyorsun lan.
Tek çarem laneti lanetle sökmek.
Oy, uçuyoruz Fuat abi. Bu bir ölmedi mi gerçekten abicim? Neden? Oğlum şu Yorick'in parayı bir devirmek lazım. Dursana bir. Sete gideceğim. Aa, o şey doçladı senin şeyini ya. Şu veletleri.
Toprak bile çaresiz.
Oğlum nasıl tam oturmuyor? Yusuf galiba ölüyorum kanka. Direniyorum biraz ama ah lan. Can çıkıyor.
Katılıyor.
Alan aşağı doğru geliyor bu arada. Sıkıntı yok gibi. Ay, okey.
Kutsallığın laneti.
İyisin. Geliyorum. Geliyorum Pepe. Bırakın lan adamı. Lan kediden ne istediniz caniler. Enti kanka. <clears throat>
Enti enti. Şu ping olmasa.
Gelene bak. Yeah motherfucker.
Oy.
Aldım kanka bunu hemen.
Akıyor.
Boyum iyi büyüdü lan. Dalayım mı direkt, biraz dürtmeni bekleyeyim bence. İyisin. Şunu alayım hemen, seni yaklaştıracağım.
Bu arada üstünde pasif olmasına rağmen fena vurdum.
Deli yandı evet. Trundle gel oğlum.
Gelsene lan. Lan oğlum sen bunları böyle böyle kesersin.
Oy!
Devam. Ah be.
Ah be.
Az daha vur sonra dövüşeyim ben bunlarla ya. Hop tamam. Varus öldü. Çeliğimi de aldım. Oh. Kanka şu canı alayım ben şöyle.
Okey.
Diğer cana da mı gitsem döver miyiz? Ne diyorsun? Biraz vursun.
Yakacağım.
Oo ne güzel sekti lan. Can alayım. Oğlum alan dışı ne alaka? Tamam problem yok. Trundle'ı bir kessek. Oğlum W vuramadım. Ne alaka ya? Oy çok iyisin lan. Ah be ya. Abi neden W atamıyorum? Tak diye öldürdü ya. Ne vardı onda? Çok vurdu kanka ya ama evet. Tamam neyse biz düşük canlardan comeback'leri çok seviyoruz zaten. Şunu aldım oyun bitti kanka hadi. Bu saatten sonra. Niye sövdü bu lavuklar adamı?
Aslında sana da şey çıksa, ateşbaz çıksa güzel olur benim 4 stack ya.
Hı. Ne? Aa her açtığında aslında evet can çekerim de. Denerim prizmak deneyeceğim ya. Atlasın şu kardeşimiz. Ne oluyor lan? Abi W'm de boşa gitti biliyor musun? Oha çelik ne vurdu lan?
Tamam.
Tamam bu öldü kanka. Fiddle. Tamam kardeşim kendine iyi bak.
<laughs> Killleri ben alıyorum.
<laughs> İyisin kanka VP.
Pingim olmasa %100 de.
Senin o pingi bir çözmek lazım. Nasıl çözeceğiz bilmiyorum ya. Ateş var artık Pisobaz olacak. Pisobaz iyiymiş lan. Hoşuma gitti.
Harbi lan.
Kanka sıvışma var, mutlak sömürü var. Sıvışma mı alsam?
Sıvışma mutlak. Sıvışma olur. Stun çok zaten.
Aldım sıvışmayı. Babayı koyar diye. <laughs> Arkadaşlar biliyorum çoğunuz bu şekilde izliyorsunuz ama bir like atıp abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, iyi seyirler. Niko Baba. Aku kim la? Son 4 kanka sen. Onları satayım. Tamam.
Sıkıntı yok.
Hop, neye bir K vurdum la ben buna? Oğlum senin ateşbaz ne yapıyor? Sen adamlara ne yapıyorsun moruk? O Gragas kesermişiz bu arada. Aynı keşke Gragas'a vursaymışım. BC tankmış ya. Şöyle bir W. Küt. Güzel. Oğlum çekip çekip fırlatıyor. Sinir oldum. Gragas'ı bir kessek.
Yeter lan yeter!
Kanka yürüyemiyorum. <laughs> Sinirim bozuldu. Tamam sıkıntı yok. BC dur oğlum. Sakin ol bir.
Çok iyi ulti.
Tuttum şöyle bir daha da.
Öldü.
Kankacım çok iyisin lan. Tamam BC artık seninle dövüşeceğiz kardeşim. Benim yumum var oğlum.
Lan. Aha. Vur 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 vur. Gragas şöyle bir stun.
<chuckles>
Bay bay Gragas. Nice kanka. Çelik de açıldı. Çok iyi lan.
Çok iyi.
Adam her çarda ateşbaz alan tek kişi diyor. <laughs> Chat'te ne dönüyor ya?
Anlamadım ki.
Hı? Takoya çıktı lan. Hadi abi bir izbandut istiyorum Riot. Nitelik. Seri atış. Kılıç Vice'i. 4 niteliği rollesem mi? Rolledim. Atılgan. Allah kahretmesin. Kılıç Vice var, seri atış var, atılgan var. Oğlum atılgan benim neyimde işe yarayacak ki ulti değil mi?
Yani bilemedim.
Bana çok kötü geldi ya. Neyse kılıç Vice'i alayım. Dursun. Belki bir işe yarar.
Bana çıkana bak.
Uuu çok iyisin. Oğlum bir mücevherli gelseydi ya da izbandut var ya. 60K'yı bir daha vururduk ya. Aa setin birine mücevherli çıkmış lan.
Of.
Oha! O ne?
Ya keşke pingim olmasa şu maç ya.
Pingi çözsen.
Oho.
Oğlum öldürdün lan adamı. Dur bari asist alayım.
<laughs>
Oğlum asist alamadım, ne alaka?
<laughs> Dur dur diriltir.
Dirilsin. Bundan bir çelik alayım. Bayılsın o. Adamdan asist alamadık. Lokomotif var. Kaldırsın da gidelim.
Şurada. Değil. He.
Vursunlar şöyle biraz.
Abi yine ölüyor, koşuyor.
Ya kanka niye vurdun ona?
Abi tek Q.
Oğlum bileydim direkt giderdim ya. Şako çık oğlum ortaya. Şunu alsam şöyle bir vursam. Bir şundan alsam. Bir şöyle bir W. Hocam tüs lokomotif yükü alamadım.
Adamın barı. <chuckles>
<laughs> Biraz güçlü olduk ya. Şako VP brocum. Siz de iyiydiniz. Ve sonra ben de 6K canım diye. <laughs> Kate niye bu kadar toksik ya?
Yoş. Şansa değil bu arada. Ben bu maç başında kayıt aldıysan söyledim. Ben setlere bile tek attım bu çarla.
Harbi adam dedi arkadaşlar. Aa, rüzgar var, cellat var, yankı var. Rüzgar alabilirim ya. Kayıp bir anda tutarım. Olur bu.
Rol var mı?
Rol yoktu kanka ya. Olsa zaten deneyecektim de.
Şeye baksana büyüklüğe. Her türlü fena şeyler olurdu.
Bir tane daha alacağım. Para gelsin. Çıkaracağım gibi onu da bakalım. 7 yük. Atla kanka. Mesela bir anda gireyim mi? Şu şeye gitti.
Ambessa lan! Ne alaka? Tamam kardeş sensin. Ambessa'ya bir sol kroşe. Bunu direkt W ile teklemek istiyorum ben ya, dur. Vur lan Swain bana. Uf!
Oo.
<laughs> Mystic Punch kardeşim.
Ne diyorsun ya?
VP kanka. Okey, Jumboid yes. 14. Hasarını arttırmıyor da. Ha şey, örs olanı mı diyorsun? Evet o arttırıyor arttırıyor. Tamam, kılıç Vice'ım var. No problem hocam. Bu bayıldı. Şimdi setle W vuruşmaca.
Mücevherlisi var, dikkat et.
Tamam, o bana vurabilse biraz, ben bekliyorum hasar vurmasını da. <laughs> Lan nereye gidersin Osman'ım?
Oy. <chuckles>
Daha bar 3'te 1'i kadar doluydu bu arada.
Ruhlar aleminin en iyi nişancısı benim.
Nunu. Hadi git gez Nunu biraz. Kaldırman yok zaten. Uf Nunu ne yapıyorsun be moruk? Ben biraz çelik alalım. Lan. <laughs> Nunu'nun bir de çekiyor beni abim ya. Ah be.
<chuckles>
Enti diye. 17K canım kanka.
Şansı aldınız net diyorum.
Abi bana acilinden izbandut lazım ya. Bir yenilemem var. Ortada nereden yenileyim lan?
Nereden yenildi? Çok güzel soru.
Sol mudur?
Ortadan.
Ortada kuantum var.
Hmm.
Deneyeyim mi?
Dene.
Denedim ya. Lazer gözler çıktı. Püh. Lazer midir? Ölümcül tempo yenilmez de AD'yi de arttırabilirim.
Ah be.
Bu daha iyi gibi.
Olur.
Oğlum bir izbandut gelmedi ya la, iki prizmatik geldi. Diğer setine gelmiş sıcağı şey. Çılgın bilim insanı. Bak adama gelmiş. Bize niye gelmiyor hocam? Atla kanka. Oğlum ne vuruyorsun la? Ambessa. Ambessa ananı satayım.
Oy! <chuckles> Ambessa ultisi var ya.
<laughs> Oha o neymiş ya? 3000 gold'um oldu. Bismillah. Musa. <laughs> Geldi kanka.
Ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Bu arada ben bir seti 8 stack mi yapsam ya ateş bozu?
Of. Yani neyle yapacaksın? Ne var?
Cehennem alacağım da.
E istiyorsan al, fark etmez.
Aynen ya, 8 yapalım onu.
Vur bakayım bir. Senin şey beni de etkiliyor ya.
Bir dakika.
Q çak bakayım şunu.
Lan nereye atıyorsun?
King abi ya.
<laughs> Aa, iksir alamadım ya.
<chuckles> Sana bir şey diyeyim mi?
Tüh, iksir param yoktu.
Bir tur salalım istiyorsan.
Salak birini tekleyeyim o zaman.
Olur.
Sen de sıcacıksın.
Seti tekledim.
Oy.
Kessin bizi.
İstersen kaldırsın Nunu'yu kes ondan sonra şey yapalım.
O da olur. Tamam, Nunu'yu keselim. Lan yanlış adama vuruyorsun.
Öldün gibi.
O! Ya yine set bayıldı ya.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Heh.
VP.
Güzel kanka. VP Lokomotif 6.5K can veriyor. İksirimi aldım. AD iksirimi de aldım. Örs alıyorum iki tane de. Kudret yanar. Kırılmaz geldi. O biraz tatsız. 800 AD'yim kanka. Canım azaldığında kaç olur bilmiyorum.
Çok iyi.
Neredesiniz arkadaşlar? Üf. Reis ne yapıyorsun be? O silindi kanka direkt. <laughs> Kaldırsın buna bak. Dur bakayım. Ultim geri geldi. Hadi kaldırsın. Kaldır kaldır. Ya ama kaldır diyorum, beni çekiyorsun güzel kardeşim. Sen de biz de gelelim dur. Çelik vursam kaç vurur acaba?
Ruhlar aleminin en iyi
<laughs> Sete bak, hiç yaklaşmıyor bak. Yürüyemiyorum la. <laughs> Kaç oldu? 23K canımız var bu arada.
Tüylerim diken diken. Kavga çıkacak galiba.
<laughs> GG.
<chuckles> VP abi. Kaç vurmuş? 32K.
Bayağı iyiydi ya. Kaç? Ateşbaz mı?
Evet.
Bu maçta olan arkadaşlar elinize sağlık bu arada. Güzel maçtı. Bir de hasar tablosuna bakalım. <laughs> O hasar ne oğlum? 153K. <laughs> Çok iyiydi ya. Tanklarına bakalım abi. Set fazla tanklamış. Güzel. Bizde 112K. Gayet iyi maçtı.
Bu arada hasarda lobide dördüncüyüm abi.
Ne söyle kanka. <laughs> Adam Yumi'yle yaptı bunu arkadaşlar.
<chuckles>
Bu arada arkadaşlar Yumi'yle bu hasarı vurmak gerçekten sette 150K vurmaktan daha zor. Yani Yusuf'cum tebrik ediyorum kardeşim. VP.
Eyvallah abim. Sen taşımasan böyle olmazdı. <chuckles>
<laughs> Vurduk bir şeyler. <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamı için kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.